Oruç kimlere farzdır? Kıymetli kardeşlerim, Müslüman, akıllı ve buluğ çağına ermiş olan her bir bireye oruç farz kılınmıştır. Bu nedenle Müslüman olmayan kafirlere, buluğ çağına ermemiş olan çocuklara, akıllı olmayan deli gibi kimselere oruç farz değildir. Bunun ötesinde hayız ve nifaslı olan kadınların da aynı şekilde oruç onlar için de farzdır. Fakat hayız ve nifas süresi içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen nakillerden dolayı oruç tutmaları yasak olmasından dolayı bu kişiler hayız ve nifas dönemleri bittikten sonra oruçlarını kaza edeceklerdir. Hasta veya seferdeki kimseler için de aynı şekilde oruç farz kılınmıştır. Fakat hastalık ve sefer süreleri içerisinde şer'i şerif oruçları tutmama ruhsatı tanımıştır. Bu nedenle bu kimselerin e, hastalıkları bittikten, yani iyileştikten sonra veya sefer süreleri bittikten sonra aynı şekilde oruçlarını kaza edeceklerdir.